Sizlerle tek blok Çağan'la oynuyoruz. Merhaba Çağan.
Evet merhaba, benim dünyam bu arada arkadaşlar.
Evet, bana yüklenmedi.
Ya bana yüklendi ya, şansa bak. Değil mi?
Ben genişletiyorum.
Tamam sen genişlet madem.
Bu benim görevimde. Versene odunları.
Genişledi en azından.
Odunları versene.
Tamam veriyor. Tamam şimdi akşama kadar yine oynayacağız. Al şuna. Bak daha dur, daha bitmedi. Şu yirmi dörtlüğü al.
Oha ya.
Daha da bitmedi, daha da var. Şu on ikiyi al.
Tamam artık verme.
Dur şu altmış dörtlüğü al. Tamam. Evet bitti. Hadi gidelim.
Oha ya.
Morina çıktı lan.
Morina mı?
He Morina.
Ha o balık.
Tamam balığı koyuyorum ben.
Bir şey diyeceğim. Benim narişim öldü.
Nanişin öldü mü?
Yeni nariş yaptım. Olamaz, senin olsun mu?
Ha?
Lamanın adını söyleyeyim mi?
Ha.
Senin olsun.
Hayır hayır. Lamanın adı ne biliyor musun?
Ee, benim lamanın adı.
Lütfen. Ha.
Senin olacak ha. Beğenmezsen senin olmayacak.
Hı. Evet. Aa kar çıktı.
Adı ne biliyor musun? Tamam gördüm.
Evet.
Adı Darli.
Darli.
Evet.
Hı, normal. Hı.
Dur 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 dur. O karı kırmak için şey lazım. Kürek. Ben sana yapıyorum.
Küreğim var. Küreğim var. Şunları bir evden çıkartalım ben de. Diğer şey yapmam.
Ben çıkartamayacağım.
Tamam ben çıkartarım.
Köylücük çekil.
Oğlum git evi kırmak zorunda kaldım.
Sen ya bak.
Evet birincisi çıktı.
Ne?
Sen de çık yavrum. Canım sen de çık. Evladım. Aferin size. Aferin aferin. Heh, rahat. Oğlum çok genişlik la.
Tabii ben çok iyi şey yaparım. Genişletme uzmanı merhaba.
Genişme olsun. O zaman derken ben de varım bir kere.
Uzmanı.
Ben de genişlettim.
Hı hı. Orayı ben yapayım, dur dur.
Tamam. Evet genişletti iyice. Bronz gibi oldu.
Oha! Daha benim daha çok odunum var. Bir baksana.
Hadi bakayım.
Tabletime bak be.
Oho! Tüm işte benim odunlarımı ben sana verdim ya.
üç altmış dörtlük şeyi var bildiğin. Verme artık.
Verem verem sıkıntı değil.
Ya hayır ya. Canım sıkılıyor bak. Ben yeni kazmalar yapacağım kendime.
Bir alta kalırsa yandık.
Bak ben neyi demişim.
Ben taş balta yaptım yeni. Ve çok yaşa çok yaşa çok yaşa.
Ay. Hı.
Beraber desen ya lan.
Hı hı. Ne böyle?
Bu sizin evde internet yok mu?
Ya yanlışlıkla önüne koydum ya.
Ya abi ya.
Neyse zaten su çıkması imkansız.
Ama ölür ha susuz.
Balıklar keşke. Yeni bir şey mi çıktı?
Evet.
Yok. Orit.
Yumurta çıktı.
Kime?
Adı eşek.
Eşek. Tamam senin olsun eşek. İlk önce sen buldun ya.
Bir şey diyeceğim ama bir tane ip lazım olabilir de.
Ah yine kar.
Ben bunun evin içine koyayım mı?
Sen mi aldın? Ver onu bana.
Evet.
Ver.
Dur.
Ver. Karı versene be.
Buraya koyayım mı? Koyayım. Oğlum ya bu eve girmeye çalışıyor bak.
Ha senin oldu.
Ben eşeğe koydum. Ya. Benimsin.
İyiyim.
Benimsin dedim ben. Eşecik.
Tamam kral tavuk girdi ama sen giremezsin. Sen tombiksin. Değil mi?
Bir şey diyeceğim. Oyunda eğer var mı? Ne vuruyor lan?
E, ne yapayım senin önünden geç. Eğer yok. Da bana balık çıkmış.
Yaratıcıdan oluversene.
Hayır yaratıcıya geçmek yok benim ya.
Ya.
Sen benden gizlice herhalde yaratıcıya geçiyorsun. Bir bakayım.
İstersen bak vurarım.
Atıyorum seni. Sen demek benden gizlice yaratıcıya geçiyorsun.
Vurma.
Anladım.
Bir bak. Oğlum ben neydi?
Baktım başarılar kazanılamaz diyor. Geçtim. Neden?
Ee, bu ne?
Yoksa sen benden gizlice mi geçiyorsun? He?
Oğlum ben üyedeyim.
Hayır sen benden gizlice geçmiş olabilirsin.
Atarsan giremem ha. Hero'lar Alberta'da geçti.
Şimdi geç cezalısın.
Allah. O zaman ya sen gel işte şunlara.
Yok sen geç.
Ee, cezalıyken nasıl yapayım ben?
Şey cezası ya.
O ne lan?
Yumurta cezası. Oha!
Ne çıktı?
İskelet çıkmış.
O onu koyup öldürsene.
Tam koyar.
Koy, iskelet çıkar. İskelet çıkarsa köpek, bir de köpek yumurtası çıktı mı?
Koyuna saldırır.
Köpek. Ha doğru ya.
Neyse. Nasıl öldüreceğiz bunu? Dur dur dur. Dur ben öldüreyim.
Allah pardon.
Kemik benim oldu.
İskelet. Ne?
O ok bir de kemik ver bana ok.
Oo çok iyi.
Değil mi? Şuralar kötü yemez. Şuralara ok falan filan geldi.
Evet ya. Bunları kırıp da götürebiliriz de yok.
Değil mi?
Ya abicim ya çekil ya. Ben burada ısınıyorum.
Isınıyor musun?
He.
Peki.
Popomu ısıtıyorum.
Yine yumurtlamış.
Allah. Ne çıktı?
Hayır hayır şey var ya. Normal anası o çıktı.
He. Bir şey diyeceğim. Sen meşale yapabiliyor musun? Bir dışarı meşale falan koyalım.
Bakayım yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum aslında.
Şey dışarı koysana.
Yaparım da işte şey. Ee, dur malzemeleri bağlayayım. Yaparım o zaman. Ha bak meşale yaptım. Dört tane meşale yapabiliyorum.
Versene. Versene.
Aa domuz çıkmış.
Aa çok iyi.
Bak koyayım mı?
Koy koy.
Aa bak. Oha küçük çıktı.
Ay çok tatlı.
Ay yerim seni lan. Ay tipe bak tipsiz. <laughs>
Oğlum veri versene, dışarı koysana.
Tam işte şöyle koyayım.
Ha bir de şuralara koy. Ben göremiyorum da.
Arka tarafları da koyacağım ben.
Koy koy.
Arka tarafı en son genişletiyordum ben. Bir genişlete koy.
E ben zaten genişletiyorum, o yüzden diyorum göremiyorum.
Hayır hayır bak şu taraf. Taştan yaptım.
He biliyorum ya. Bak.
Tam yaptım. Burada.
Drift atıyorum. <laughs> Allah.
Dur dur dur.
Niye öldüm ben?
Şuralar olmaz. Dur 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 genişlettim. Evet genişlettim.
İyi.
Heh, biraz daha var da dünya düşsün. Pezevenke bak ya. Heh, tamam genişlettik, güzel oldu.
Düşman.
<laughs> Sizi yaklaşamazsın. Anlamıyorum ben bu filmi yapayım. Çok komik.
<laughs>
Aa, Piglin.
Pigilik ne?
Oğlum Piglin çıktı. Bir önüne koysam ağlayacağım. Koyayım mı bak?
Bakayım. Bakayım.
Hadi sen yandın.
Oğlum bir dur.
Altın çıkıyor bunun içinden.
<laughs> Oğlum bir dur. <laughs> Sabahtan beri arkadan.
Ananı.
Bir şey diyeceğim.
Oha. Altın
Ya sabahtan beri arkamdan yuvarlanıyorum evde ya. <laughs> Alo.
çıkma buraya.
Hadi be. Dondu.
Kar blok yapacağım ben. Kardan blok yaptım.
Oğlum niye yaptın ki?
Sakın alma bak. Kardan adam yaparız belki. Onun kardanı toplarız. Kartopu savaşı yaparız.
Oğlum ne vuruyorsun?
Ne, nasıl topçu?
Yemek lazım bana.
Ha, kart.
Yemek lazım.
Evet.
Yememsiz.
Dur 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 dur. Aklıma fikir geldi.
Bana hiç yemek lazım değil. Benim karnım tok.
Ben öleceğim.
Hayır tamam. Güzel.
Öldükten sonra doluyor ya.
Güzel fikir aslında.
E ben hala ölmedim.
Denizde öl. Ha.
Öldüm mü ben? Oğlum bana bak be. Çağ bana bak be.
Hı.
Bak bir.
He anladım.
Bak.
Oyundan ayrıldı diyor. Bak.
Dur bakalım. Nerede?
Emir oyundan ayrıldı. Dur dur dur. İnternet.
Acayip bir solda.
Tamam. Video mıydın sen başından beri?
Evet.
Oha.
Arkadaşlar video bitti. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hatta kanal açacak.
Deme.
Evet.
Hatta kanal açacakmış.
Çağan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Pro Çağan oyunda.
Örümcek çıktı.